Gençlerde değil, her yaştan insanlarda koronavirüs süreci insanları eve kapattı. O eve kapanmanın herkesin aklında oluşturduğu bir takım sorular ve içinde oluşturduğu özlemler ortaya çıkmaya başladı. Çünkü bütün gün evde kalmanın ya da çok sınırlı bir alanda yaşamını devam ettirmenin bir süre sonra kendini kapana kısılmış gibi hisseden insanda aslında doğaya ne büyük bir özlemi olduğu duygusunu oluşturdu. Ve oradan doğaya daha çok dönmek isteyen, gidip kırsal kesimde yerleşen, bir anda o yüzden kırsal kesimde ya da tatil beldelerinde evlerin, yazlıkların, arazilerin fiyatları artıverdi. Büyük bir patlama oldu. Hani o koronavirüsün o küreselleşme anlamında para hareketi, sermaye hareketi anlamında düşündüğümüzde buradan da baktığımızda şunu görüyoruz. Büyük bir para dolaşımı ortaya çıkıyor. Dünyanın her ülkesinde insanlar doğaya, dağa, denize, doğayla ilgili her yere daha yakın olmak ve orada yaşamak istediler.
Evet.
Oradan çalışmak istediler. Ve bugün de birçok insan orada yerleşti, kaldı. Devamında yeni salgınlar olabileceği korkusuyla ben artık yaşamımı orada devam ettirmek istiyorum dedi. Şimdi madem kentleri koruyamadık, oradaki hayatımızı koruyamadık, artık doğada yaşayacağız. Doğayı koruyalım. Bir şekilde doğadaki canlıları koruyalım. Biz de doğanın bir parçasıyız. Kendimizi de ancak onları korursak koruruz anlayışı yerleşti.
Koruruz.
Herhalde küresel salgının insanlara verdiği, ekonomilere verdiği, toplumlara verdiği en büyük zararları sayarken bir de bu tür yararlar da ortaya çıkarttı.
Ve sonuçta dinamik süreçler ve iç içe geçmiş. Tabii onu hani tek taraflı değil yani. Tek boyutu yok. Hiçbir şeyin tek boyutu yok yani. Şimdi küresel dedik değil mi? Küresel bir sıfat haline geldi. İşte iklim değişikliği. Riskler küreselleştiği için ne diyoruz? Küresel iklim değişikliği. Yoksulluk ne diyoruz? Küresel yoksulluk. Eşitsizlik, küresel eşitsizlik. Çünkü yerel, ulusal ve küreselin iç içe geçmişliği var. Şimdi bu dediğinizde de öyle. Şimdi bir kısım evet yani dijital dünya, yani dijital yakalılar da oluştu. Artık dijital gerçeklik dediğimiz bir alan var. Yani bugüne kadar hani gerçekliği biz hep ya doğal gerçeklik ve beşeri gerçeklik diye hani ayırıyorduk ama beşeri gerçeklik için bir de dijital, yapay ya da sanal gerçeklik deniyordu. Arttırılmış gerçeklik deniyordu. Şimdi artık dijital gerçeklik diyebiliriz. Yani şunu da demek istiyorum. Evet, bir kısım doğaya döndü. Hani ilk anda baktığımız zaman evet bu sorunlar gerçekten çok büyük bir önem kazandı. Çünkü yüzleştik. Seller, yangınlar, felaketler. Evet ama şimdi bir taraftan da İnsanlar bulunduğu yerden de dijital ortama daha fazla dahil olmaya başladılar. Özellikle erişebilir olanlar. Diyelim ki ünlü bir haber sunucumuz gidip yerleşiyor diyelim ki Güney sahiline ama her gün oradan işte sosyal hesaplarını kullanarak bir yandan da sosyal medyada yer almayı sürdürüyor. Şimdi burada yön vermek açısından şöyle, yani daha doğrusu yönünü kestirmek açısından şöyle söyleyelim. Metaverse diye bir tartışma var son günlerde ve bu tartışmayı Zuckerberg attı ortaya. Zuckerberg şöyle, fiziksel dediğimiz evrendeki her şey ama dijital ortama aktarılıyor ve dijital bir evren oluşturuluyor. Yani bu Matrix ilk çıktığında hani o dönem çok anlaşılamadı. Çünkü bu yeni düşüncelere kapalıdır insanlar. Yani her şey değişiyor ama siz dilde bir süreklilik olduğu için ve alışkanlıklar olduğu için hemen zihninizde gerçekleşmez o dönüşüm. Dolayısıyla Matrix ilk çıktığında gerçekten çok anlaşılamadı. Aynı durum. Yani bir yerden, yani fiziksel dünyada konumlanıyorsunuz. Bir yerden dijital evrene geçiş yapıyorsunuz bulunduğunuz konumdan ve dijital evren artık bambaşka bir dünya. Şundan dolayı bu defa fark şu. Duyuları da taşıyoruz. Yani orada algılar da var. Hatta tavsiyem izleyicilere bir eldiven, en son bir eldiven deneyi yaptılar ve hissettiler sanal dünyadaki nesneleri. O yüzden kimisi buna nesnelerin interneti diyor, kimisi Metaverse'ten yola çıkarak meta evreni ya da fiziksel evrende hani bildiğimiz somut dünyayla hani universe evren, hani fizik ötesi meta <laughs> evrenin birleşimi gibi. Yani bir noktadan geçebiliyorsunuz ve daha ilginci bu yeni dünya, yani dünyada kullanılan paralar bile belli şu an. Yer satın alabiliyorsunuz. Mesela bir yere gezmeye gitmek istiyorsunuz değil mi? Artık mekan kalkıyor ortadan. Fiziksel bir çaba harcamıyorsunuz. Kendi dünyanın neresini istiyorsanız oraya anında gidip oradaymış gibi arttırılmış gerçeklik de deniyor ama bu bambaşka boyuta taşımaya çalışıyor bunu Metaverse'de.
Yaşayabiliyorsunuz, düşünebiliyor musunuz? Yer satın alabiliyorsunuz. Ya bu ve orada bir karşılığı var bunun. Bu gerçekten farklı bir dünya. Şimdi niye bunu söyleme gereği? Hani diyoruz ya, bazı tezler var. Küreselleşme tersine mi döndü diye. Küreselleşmenin başlangıcındaki anahtar kavramlardan birisi mobility'ydi, hareketlilik. Diyoruz ya dolaşım, her şeyin dolaşımı. Aslında şimdi de böyle bir şey var ama bu dijital dünyada ve daha yani anlık <laughs> yani hızlardaki bir dolaşım oraya taşıyor. Şimdi üç isim var bakın. Dünya ile ilgili bu isimler, hani bunlar spekülasyon vesaire değil. Örneğin Bezos diye bir isim var. Uzaya şu an odaklanmış durumda. Bütün çabası uzay. Ve insan, gerçekten insanlık, hani biz şeyleri öğrencilerle işte presokratikler vardır bilirsiniz. Hani evrenin bir ilkesini bulmaya çalışır Thales vesaire. Onlar kozmos der. Ama o hep yer küreden bakıp yer küreden hareket etmek durumundaydılar. Şimdi ilk kez insanlık uzaydan yer küreye bakabiliyor. Şu an etrafımızda o kadar çok uydu var ki şimdi o çöp haline geldiler. Onları nasıl toplarız, risk oluşturmasın diye çalışmalar yapılıyor. Şimdi Elon Musk Mars'a takıntılı <laughs> bir isim. O da bir an önce Mars misyonu nasıl tanımlı? Ve şöyle bir demeci var. Diyor ki insanlık Mars'a gitmezse felaketle yüz yüze, yani yok olacak diyor. Kendi ifadesi. Yani bir an önce Mars'a gidelim. Neden?
Mars'ta da çok arsa almış herhalde.
<laughs> Yeryüzündeki, tabii yeryüzündeki kaynakların, çünkü bu nüfus artışı, bu küresel iklim değişikliği, nükleer savaş riski. Şimdi bütün bu çabalara rağmen bu küresel riskler de bir kenarda duruyor ve hani bunu tersine, hani bütün bu bilinçlenmeye, hani az önce sözünü ettiğimiz çabaya rağmen de zor olduğunu görüyorlar ve oraya taşımaya <laughs> çalışıyorlar. Yani onlar çözümü biraz orada görüyor.
Peki çözüm orada.
Yani sermaye içinde bir çelişki var o yüzden. Yani bu alan farklı.